Merve Boluğur imaj mı değiştirdi? İşte Merve Boluğur'un yeni imajı sizlerle arkadaşlar. Sosyal medya hesabını aktif bir şekilde kullanan Merve Boluğur sosyal medya paylaşımlarına ve verdiği demeçlerle adeta sosyal medyanın gündeminden düşmüyor diyebiliriz. Bu sefer ise Merve Boluğur yaptığı yapacağını diyebiliriz. İmajını değiştiren Merve Boluğur görenlere çok değişmişsin dedirttirdi adeta. İşte Merve Boluğur'un yeni imajı bu gönderisinde sevenleri sokakta görsem tanımam yorumu yaptı. Hatta peki kimler Merve Boluğur'un bu stiliyle tanıdılar? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Merve Boluğur sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda yeni imajını sevenlerine de çok değişmişsin notuyla değerlendirdi. Peki sizler Merve Boluğur'un bu stilini, bu tarzını nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. İşte Merve Boluğur'un yeni imajı sizlerle. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız her gün magazin haberleri gelsin isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İşte Merve Boluğur'un yeni stili sizlerle.